Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugünkü yepyeni bir videomuzda, videomuzun başında da görmüş olduğunuz üzere bugün Schwarzmüller dorsemiz için arka tarafına güzel bir ışık paketi yapacağız. Bununla birlikte farlar da gelecek. Güzel bir paket yapacağız. Bu modun yapımcısı Willer'e de şimdiden teşekkürlerimizi sunuyoruz. İlk başta oyunumuzun içerisinde yapmamız gereken işlem şu şekilde oluyor. Hızlı kayıt alıyoruz. Hızlı kayıtımız global olarak scroll lock tuşudur. Scroll lock tuşuna basarak hızlı kayıt alabilirsiniz. Veya atamış olduğunuz başka bir tuşsa del tuşuna, mesela benimki, direkt olarak yapabilirsiniz. Aldıktan sonra masa üstüne dönüyoruz. Açıklamada vermiş olduğum Van der Rolling Discord sunucusuna gidip bu modu indiriyorsunuz arkadaşlar. Bunda videosu gelmeyecek. Bu zaten çok basit bir şey aslında. Aracımızın göstereyim şöyle sizlere. Kron'da şurada yanlarda ışık var ya. O diğer göstermiş olduğum modda üst tarafa ışık koyuyor. Şu beyaz olan kısma ışık yerleştiriyor. O şekilde yani. Onu da siz rahatlıkla kurabilirsiniz. Kurulumu çok basittir. Radyo dosyasını indirip buluyoruz. Trailer bölümünde. Bunun içerisini açıyoruz. Buradan Readme'yi açıyoruz. Geliyoruz. Şöyle çekeyim. Görmüş olduğunuz üzere burada diyor ki işte odur budur şudur diyor. Wheeler adında bir dosya olacak diyor. Gerekli kodları GameC'ye yerleştirin diyor. 4 tane arka ışık, bir tane şey ekstra de marker diyor. Yan taraftaki ışıkları da veriyormuş. Burada aksesuarlar var. Hemen parça listemize bakalım. Burada parça listemiz var. Burada bize gösteriyor. Diyor ki ekstra marker diyor. Yani şunun bir tanesi, atıyorum şu varsa şu yok. Bunun bir tanesini bu kodda şuradaki ışığı almak isterseniz şu kod, bunu yapmak isterseniz bu kod, bunu yapmak isterseniz bu kod ve bunu da yapmak isterseniz bu kodu yapmanız gerekiyor diyor. Ben bunu kullanacağım. Bu daha hoşuma gitti. Daha gözüme çarptı. Bunu ekleyeceğim. Artı bir de bunu ekleyeceğim. Nasıl ekleyeceğimizi göstereyim ben sizlere. İlk başta Krone Rearlight 1 Extra Marker 1. Bu ikisini ekleyeceğim. Güzel modern gösteriyor. Hemen bakalım buradan neredeymiş. Markerımız burada. Bunu ekleyeceğiz. Bir de bunu ekleyeceğiz. Gerekli kodlarımız da buradaymış. İlk başta dosyamızı atacağımız konumu öğrenelim. Home Wheeler diyor. Hemen dosyamıza gidelim.
Documentary Euro Truck Home Wheeler adında bir dosya yapacağız. Burada şöyle göstereyim. Wheeler adında bir dosya. Bende var tahminimce. Evet. Eğer sizlerde yoksa right click, new file, readme, Wheeler. Yeni klasörün ismini Wheeler yapıyorsunuz. Ardından bu Wheeler'in içerisine burada bulunan Trailer Bumper 12 dosyasını içine atıyorsunuz. Atma işlemi tamamlandı. Şimdi ise profil bölümüne geçiyoruz. Profilimize geçiyoruz. Kullanmış olduğumuz profile. Saatlerimiz 15.56. Hemen buradan 15.53. Save, Quick Save, Games'i SLL Dispenser'e aktarıyoruz. Game dosyasını açıyoruz. Sonra burayı kapatıyoruz. Rear Light 1, Extra Marker 1, 1, 1. Bunları yerleştireceğiz. Bunun için ise Enteres'i kurmanızı tercih ediyorum ben. Yani bus, job, log yazıp aratın arkadaşlar. Bunu bulduktan sonra aşağı inin. Sizlerde kaç varsa geliyorsunuz buraya. Eğer hiç yoksa da onu da diğer videolarımda rahatlıkla bulabilirsiniz. Buraya geliyorsunuz. İşte buraya 2 enter atıyoruz. Bir tanesi ışığımız. Bir tanesi markerımız. CTRL C, Ctrl C, Ctrl V, CTRL C, CTRL V. 89'du, 90 yapıyoruz. 91 yapıyoruz. Daha sonra hemen şuraya ekleyeceğimiz kod geliyor. Bunu kopyalıyoruz. Geliyoruz buraya. 2 enter, 2 enter, yapıştır. Geliyoruz buraya, markerımızı kopyalayacağız. 1 2 yapıştır. 1 2 yapıp yapıştırıyoruz. Flare kodlarımız geliyor. Flare kodlarında da bunları kopyalıyoruz. Eğer ki bunları bu flare dosyasına eklemez iseniz oluşacak olan durumu söyleyeyim. Mod çalışacak ama yansıması, ışığın yansıması olmayacak. Işığın yansıması olmama gibi bir durumda da yani pek de bir görüntü olmayacak, yere yansımayacak. Ama yok ben istemiyorum, gerek yok diyorsanız da siz bilirsiniz. Eklerseniz güzel bir görüntü yakalamış olursunuz. Ben şunları hemen sırasıyla bir yapayım. Geliyorum.
Listen to me now.
Kodlarımızı ekledik. Bunları da hemen alt kısmına atacağız. Onun için de hepsini kopyalıyoruz şöyle. Zaten bu X yazanlara dokunmayın. Onlar sizlik değil. O modu yapan Arkadaşımızın ayar çektiği bir yer. Siz dokunmayın lütfen. Sonra karıştığı zaman da yardım isterseniz ben hiç anlamıyorum flare'lerde. Şimdi ise aracımıza eklememiz gereken kod var. Onun için de en yukarı çıkıyoruz. Burada ise gerekli kodlarımız var. Buradan şu tampon koduna bakacağız. Tahminimce bu dorse yok bende. Bakayım. Evet. Bu dorse yok. Ben direkt R-Bumper'dan bulacağım. O tamponu ekleyeceğim. Ne diyor? Profiller. Dur bir dakika. Benim plakam ne? Evet, kilitleniyoruz. Kilitlenmişiz zaten. Plakamız neymiş? 0970. Evet, buradan bumper'ımızı bulacağız. Bumper, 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 bumper burada. Boyanabilirlerdenmiş. Şuraya kopyalıyoruz. Buraya direkt böyle yapıştıralım. Umarım patlamaz. Şuradaki arkadaşları temizliyoruz. Şunları da temizliyoruz. Bu 0, bu 1. Bu kaç tane var burada? 1, 2. Buraya 3 yazıyoruz. Bir tane fazla yazıyoruz her zaman. Direkt buraya 1 yazıyoruz. Bu 1 oluyor, bu 2 oluyor. Yani 2 tane slot olduğu için. Üçüncüsü de kendisini söylüyoruz. Daha sonra kayıt yapıyoruz. Ctrl S. Çalışmazsa ben diğer dorsaya geçip hemen hızlıca onu kodlayıp onu da göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, ben burada bir yanlışlık yapmışım. Yanlış yazmışım. Hata verdi, çalışmadı. 91 yapıyorum ben bunu. Bunların herhangi bir sıralaması yok. Otomatik olarak çalışacak ama zaten kendisi buluyor yolunu. Geçiyoruz şimdi. Size şöyle hata kodunu da göstereyim. Aa, güzel bir açı oldu. Şöyle göstereyim sizlere. Nerede? Şuradaydı. Yukarıdaymış. Burada gördüğünüz üzere diyor ki 92 var ama 91 yok diyor. Biz de onu ayarladık. 92'si falan var. Şimdi ise tekrar bir hızlı kayıt alıyoruz. Oyunu yükle diyoruz. Yükle, evet diyoruz. Ortaya geliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Biraz değişik olmuş ama. Oo güzel. Tabii akşam olursa çalışacak bu. Zıngır zıngır zıngır. Şöyle sıfır kamerasına bakalım biz. Tabii multiplayer'de olduğum için gece de yapamıyorum oyunu. Güzel bir çalışma oldu. Gördüğünüz gibi herhangi bir patlama vesaire yok. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Sadece tamponu değiştirdik. Herhangi diğer dorselerde çalışıyor diye biliyorum. Çünkü bütün Krone dorselerin tampon olayları neredeyse aynı.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çalışıyor. Onun haricinde şurada ışık mışık var mı? Yok. O başka bir pakette. Gördüğünüz üzere arkadaşlar istediğimiz ışıkları yapabiliyoruz. Size gösterdiğim şekilde siz de kendiniz kurulumunu yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Bay bay. İzlediğiniz için teşekkür ederim. See you later. Thank you for watching.